Hadi saçlarını tara bakalım. Evet. Evet, tara saçlarını. Çok güzel. Şimdi de büyük Niloya'nın saçını tara. Evet, küçük Niloya'yı da evet. Tospik'in de mi saçı var? Aa, Tospik'te saç mı varmış? Evet, onun da saçlarını tara. Çok güzel olsun. Evet, küçük Niloya'nın da saçlarını tara. Küçük Niloya'yı da tara. Evine gitsin. Bak Mete de camdan bakıyor. Elif ablam ne yapıyor diye sana bakıyor Mete de. Kuzucuk da orada. Evet, saçlarını tara. Güzel olsunlar. Evet. Aferin sana. Elif, aferin sana. Aferin, çok güzel oldu hepsinin saçları. Şimdi bana bir bay bay de. Bana bir bay bay de. Birazdan duş aldıralım şimdi onlara bence, tamam mı? Birazdan gelelim tekrar. Hangisini yıkayalım Elif? Hepsi de burada artık. Küvetinde yıkanmayı bekliyor hepsi. Hangisini yıkamak istiyorsun? Küçük Niloya'yı mı? Küçük Niloya ile başlayalım bakalım. Gel. Hadi burada. Ben büyük Niloya'yı yıkayacağım. Seni de yıkamak istiyorum. Tospik'i de yıkayacağım. Küçük olanı mı yıkayacaksın sen? Evet. Ben de büyük olanı yıkayacağım. Ama sen yıkanmak istemiyormuşsun gibi sanki. Evet. Şampuanlarını yap saçlarına. Aa, neden çıkardın küvetten? Elif, küvetten neden çıkardın kızlarını? Tospik de burada. Evet, Tospik de orada. Hadi saçlarına şampuan yap. Bitti mi Elif duş yapmaları şimdi onların? Duşları bitti mi? Tertemiz oldular mı? Evet, küçük Niloya da kalmış. Onu da ben yıkayayım. Evet, merhaba Tospik. Biz ikimiz kaldık burada. Evet Niloya, ikimiz kaldık. Beni yıkamadılar. Ben de kendim yıkanacağım. Ah, bacağımı toparlayamıyorum. Evet. Oh, saçlarımı köpürteyim. Tertemiz olayım. Ben de saçlarımı köpürteyim. Oh, çok güzel. Suyumuzu da dökelim.
Oh, tertemiz olduk. Oh, tertemiz olduk. Şimdi sütümüzü içip misler gibi uyuyalım. Değil mi Elifciğim? Onlar sütünü içsin, sen de onları uyut. O zaman hadi iyi geceler de. İyi geceler de. Bye bye.